Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 23'te bugün senaryo modu diye bir yenilik etkinlik geldi. Yeni bir para kasma taktiği, yeni bir para kasma yöntemi geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir zorluk derecesi de var. Ödül 100 altın diyor arkadaşlar. Tekrar çevir yazan yere bastığında ne oluyor bilmiyorum. Onu denediniz mi arkadaşlar? Bir yorumlara bir yazın. Şimdi 2-1 gerideyiz. Buradan maçı çevirmemizi istiyor bizden ama dakikada 60. Yani bu Lecce kadrosuyla da buradan maçı çevirmek zor. Yani bir 100 altın vereceksin. Bari birazcık basit bir şey koy birader.
That's good link-up play.
Yani nasıl çevireceğiz buradan? Deneyeceğiz bakalım. Bir de bildiğim kadarıyla yani bunu kazanamazsanız, diyelim ki kazanamadınız.
It's been evenly matched in terms of possession.
Bir dahaki senaryo modu 4 saat sonra mı 5 saat sonra mı ne denk geliyormuş arkadaşlar. Ona da bakacağız şimdi. Bu senaryo modundan sonra. Şunu bir çevirmeye çalışacağım ya.
Moving down the flanks here.
Biraz zor da. Aslında zor değil de. Yani şu oyuncularla bunu çevirmek zor arkadaşlar ya. Şimdi dakika olmuş 70 zaten. 2 tane gol.
Well.
DLS 22'de olsaydı çevirirdik çok rahat. 3 tane 4 tane bile atardık.
Well timed then. Great defending.
Ama DLS 23'ün oynanışı birazcık farklı. Alışamadık daha. Ondan dolayı belki çeviremeyebiliriz.
They're already losing. They don't want to go further behind.
Önemli olan burada senaryo modunu denemek.
They best keep this away soon.
Orada tekrar çevir vardı.
Oh, good save by the goalkeeper.
Ona basınca görev mi değişiyor acaba? Görev değişiyor herhalde. Yani Lecce ile değil de mesela X1 takımla X1 başka bir görev mi denk geliyor ki bilmiyorum.
Oh, whipped in with pace.
Zorluk mu değişiyor? Biraz kolay mı veriyor? Ne yapıyor?
Oh, well timed.
Onu da deneriz arkadaşlar. İlerleyen günlerde deneyenler olduysa da bir yoruma yazsın bakalım ne oluyor.
It looks like they're going to win the game.
Sabiri. Sabiri demek şey mi? Sabri'nin DLS 2023 versiyonu mu?
The shot's on. Oh, that was a real chance.
Sabiri. Bak kale vuruşunu bile rastgele vurduk. Dakika 85 olmuş oğlum.
Finds his teammate.
Daldık ha. Valla muhabbete daldık, unuttuk arkadaşlar. Villar. Sabiri. Sabiri ne abi ya?
Confident pass.
Rincon. Oğlum bunlar bütün oyuncuların çakmaları gibi. Lincoln'a Rincon, Sabri'ye Sabiri. Hani bir orijinal bir oyuncu var.
Good distribution.
Bu da sanki Çin malı gibi bir şey arkadaşlar. Anlamadım. Güzel pas verdik. Bari 2-2 olsun. Bomboş gidiyoruz.
Can he finish it?
Ferrari mi?
And the referee calls time on this exhibition game.
<laughs> Kazanamadık arkadaşlar ama 2 altın eyvallah.
I wonder what the managers learned about their squads.
Bozdur bozdur harcı. Ben bu 2 altına var ya, Benzema'yı alırım. Aynen 4 saat sonra diyor arkadaşlar. Sıradaki senaryo 3 saat 51 dakika aynen. Toplamda 4 saat sonra ikinci senaryoyu verecek. Ben 4 saat bekleyip geliyorum ikinci senaryoya. Evet arkadaşlar, yaklaşık 4 saat bekledikten sonra yine karşınızdayım. Bayıldım ya. Gittim tabii, yemek yedim. Biraz oyun oynadım. Gezdim geldim falan. 4 saat olmuş. Yeni görev arkadaşlar 2-2 diyor. Wolverhampton olarak oynayacağız yine. Zorluk orta olmuş. Yine 100 altın var. Buradan kırmızı kartım var bakın bir de. Dakika 70. Buradan maçı kazanacağım mı? Ne yapacağım? Aynen maçı kazanacağız ama şu şeye bir bakacağım abi. Şu takım bize nasıl bir takım veriyor bu? Ona bir bakacağım. Diego Costa falan Neto var tamam ama mesela Diego Costa forvette 71 geni var. Bize mesela nasıl bir kadro veriyor? Ona da dikkat edin arkadaşlar. Bak bu adam var 76. Bunu niye koymadın mesela? 75 var forvet Jimenez. Bunu niye koymadın? 70 Diego Costa'yı koymuş 71. 73'lük bu adam var.
Ondan sonra kim var abi? Bakıyorum şöyle, Semedo var. Sağ bek. Onu da koyacağız. Mesela şu adamı niye koymadın abi? Guedes 77. Semedo 76'lık adam var. Gitmiş bana çöp adamı koymuş buraya. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Takım yönetimine girin. Kimleri koymuş, kimleri koymamış ona bir bakın. Bir de şu oyun ayarları bilmem ne, buraları bir kurcalayın arkadaşlar. 4 oyuncu değişikliği birden yaptık. İlk senaryoyu kazanamamıştık. Zaten çok da önemli değil arkadaşlar bizim için senaryoyu kazanmak. Yani kariyer maçı yapsam bir tane. Kendi evimde bir tane kariyer maçı yapsam zaten 120-130 altın alıyorum. Video da geldi, bonus videosu. Onu da izlesem 230 altın. Bir maçtan alıyorum. Bununla uğraşacağıma bir maç oynarım, oradan 230 altın alırım. Yani buradan 100... Ay senin çalımına be. Çalım bile atamıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani o yüzden çok önemsemiyorum. Sadece senaryoyu deniyorum şu an. Kehrer. Kornere vurdu. Çık abi. Bir tane oyuncu değiştirdik. Ulan Jimenez'i daha şimdi koymadık mı biz? Ne ara yoruldu da çıktı. Collins mi o? Ne o? Direkten döndü kaleci ve direkt Guedes taça mı çıkacak? Aç. Aa, ben vurmadım topa. Neyse sıkıntı yok. Dakika 82. Kırmızı kartlıyız bir daha. Göreve bak. Ulan kornere çıkarttı ha. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu senaryo modu güzel. Bir renk katmış oyuna, katmamış diyemeyiz. Siz nasıl buldunuz bu senaryo modunu? Muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Yani muhakkak senaryo modu hakkında fikirlerinizi yorumlara yazın. Bir de bence 4 saat 5 saat gibi olayı biraz abartmışlar gibi geldi bana. Çünkü vereceği 100 altın. 100 altın için 4 saat insanları bekletmek, yani saat 2 saatte bir bari ver en azından şöyle. 2 saatte bir bari verse 90 artı 4 oldu bile arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya bir de zor yani, hani kırmızı kartlıyız bilmem ne. Oyuncular ezik. Bu oyuncularla gol atmak için bir tarafınızı yırtmaya gerek yok. Gidip bununla uğraşacağınıza kariyerde bir tane maç yapın kendi evinizde. Gitti. Bir de video izleyin. 250 altın. Bunun vereceği 100 altın arkadaşlar. Evet, bu ödülü de kazanamadık. Ama senaryoyu denemiş olduk arkadaşlar. Bakalım 2-2 berabere kaldık diye bu sefer 5 altın verdi. Tamam, buna da Vinicius Junior alırız. Oha, 8 saat diyor diğer senaryoya. Güzel abi, güzel. Ben bir tane online maç yapayım adam gibi. Geçiyoruz. Evet, bastık bakalım, güzel bir rakip gelsin diyelim arkadaşlar. Şöyle senaryodan sonra şöyle güzel bir online maç yapalım derken Galatasaray diye bir rakibimiz geldi. Ne zaman böyle bir şey desem ya Galatasaray geliyor ya Beşiktaş geliyor ya Fenerbahçe geliyor.
These two famous teams have once again drawn a huge crowd.
Başarılar diledik. Bakalım cevap verecek mi? Bence vermeyecek arkadaşlar. Sizce bildiniz mi? Verecek mi dediniz, vermeyecek mi dediniz?
The home team has gone with a strong lineup here, and this is the selection for the away side.
Yorumlara bir yazın. Bildiniz mi, bilmediniz mi? Ben biliyorum abi. Genelde bu isimdeki arkadaşlar genelde cevap vermiyorlar.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Maça başladık ama biliyorsunuz cevap vermediğine pişman edeceğim. Bu maç Elimden geldiği kadar nefes aldırmamaya çalışacağım arkadaşlar.
And he plays the ball back.
Ve kazanan ben olacağım gibi, bakalım adam gelip tabi ağzımıza şakır şukur çakmazsa.
He dribbles the ball forward.
Senaryo modunu nasıl buldunuz?
Good clean challenge.
Mantıklı mı? Oyuna bir renk katmış. O aşikar doğru. Kesin. Oyuna bir renk kattığı kesin ama bu 4 saat olayı birazcık uzun geldi bana.
Good defending.
Bir de o 8 saat mi 7 saat mi neydi?
It's Messi with the ball.
O birazcık uzun geldi arkadaşlar. Yani vereceği 100 altın 8 saat beklemenin mantığı birazcık yanlış bana göre. Tabi zırt pırt verirse o zaman da arkadaşlar zevki kaçar.
Volleyed on.
Hani devamlı oradan 100 altın 100 altın alırsak o saat yok hocam. Bak o saat yok da baka baka göre göre attım.
He mistimed his run.
Hocam göre göre attım.
He's well offside.
Baka baka attım diyorum ya. Yani devamlı oradan 100 altın da verirse oyunun da bir tadı kalmaz yani. Zırt pırt böyle şak şuk şak şuk para kasarız. İstediğimiz oyuncuyu hemen alırız.
He's headed the ball forward.
Bir mücadele vermeyiz. İstediğimiz oyuncuyu almak için oyunu oynamamız lazım. Bir mücadele vermemiz lazım. Yani oyunun zevki oralarda çıkıyor aslında arkadaşlar. Yani 8 saat olayı değil de belki ya da yani hepsine standart 4 saat getirmeleri gerekiyor olabilirdi.
Good distribution. Oh, he's well offside.
Ya da bilmiyorum yani. Kazanırsan 4 saatte mi geliyor? Yani kaybettiğim için mi ben öyle geldi bilmiyorum. Bakacağız. İlerleyen günlerde onun analizini yaparız arkadaşlar.
He won the ball back again.
Yapanlar varsa aranızda muhakkak yazsın diyeceğim de daha mod yeni çıktı.
Nice work there.
8-10 saat bekleyip de deneyimleyen olmamıştır daha. Sonradan izleyenler deneyimlerse onlar yazabilir.
Llorente.
Neyse bir maça odaklanalım. Dakika 32 oldu. Daha gol sesi yok arkadaşlar. Atamadık. Adama hesabını soracağız selam vermemenin almamanın dedik ama kalecimize karşı karşıya Ronaldo.
Good ball. And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Açıyı kapattık Courtois. Şimdi Messi.
And it's Ronaldo.
Ronaldo. 5 kişinin arasında Ronaldo. Hakimi. Kapıyor. İleride çoğalamıyoruz arkadaşlar. Ofansif yaparsak da oyun yeni olduğu için oyunun açıklarından faydalanıyorlar.
Oh, dispossessed there. Oh, fantastic block.
Defans arkasına top atıyorlar ofansif yaptığımız zaman.
Terrific stop by Courtois.
Yapmayınca da ileride çoğalamıyoruz. Yani şu an oyunun oynanışı bayağı bir zorlaştı. O da ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Oynama zevki katıyor.
It's back with the goalkeeper.
Kaleci Courtois için basit bir korner oldu bu. Şöyle bir kafayı kaldırdı. Baktı boşta bir arkadaşını aradı. Uzun oynadık arkadaşlar. Ronaldo indirdi Hazard. Neymar. Ya Ronaldo düştüğün zaman hızlıca bir kalk birader be. Varane.
This game really hasn't ignited yet.
İlk yarı son düdük geldi.
Which team are going to step up?
Ya 0-0. Bakalım Okan Buruk 3,5 milyon da XP'si varmış arkadaşlar. Ve ikinci yarıya Ronaldo'nun vuruşuyla başlıyoruz şimdi Ramos.
It's 0-0. Will that change in the second half?
Alexandro. Griezmann anında kaptırdık ha. De Bruyne.
Well cut out.
Kevin De Bruyne. Kalesi Courtois'ya döndü. Courtois uzun oynadık. Ronaldo koşturuyor önünde. Kaleci de çıktı kalesinden. Hocam taç alabilir miyiz?
Ball's crossed the line, it's out of play.
Dakika 52. Taç atışı bizim. Bu da güzel bir taktik aslında. Oraya at topu. Senin adamın alamazsa kaleci çıkıp taça atıyor zaten.
Neymar.
Bir atak daha şansı doğuyor size arkadaşlar.
What an opportunity!
Messi. Boş pozisyonda Neymar.
Oh, it's in. It's a fantastic goal.
Oo, kafaya bak Neymar'ın.
It finally found the back of the net with a hint of good luck off the woodwork.
Uçan kafa. Öyle bir uçtu ki
The player won't mind, though, as he grabs a goal for his team.
İzlettiriyoruz. O selamı alacaktı abi, ne yapayım? Bak direğe çarptı ve top ağlara gidiyor arkadaşlar. 1-0. Adam gibi selam veriyoruz. Selam almıyorsunuz.
Oh, well intercepted.
Ondan sonra yok izlettirdin bilmem ne. Oyna oğlum, topunu oyna. Adam yalnız daha bir şey demeden kendi kendime de söylenip tribe giriyorum ya.
Passed well.
Güzel ilerledik. Boş koşu. Faul yok muydu hocam?
Oh, determined challenge there.
Avantaja bıraktın. Oğlum avantaja bırakmadın mı? Niye taç diyorsun ya? Yani avantaja bıraktın, taça çıkınca her şey bitti mi? Oyuncu değişikliğimizi yapalım arkadaşlar. Griezmann'ı şuraya koyalım. Son zamanlarda abuk subuk oyuncu değiştirdiğimin farkındayım. Bilginiz olsun. 4 oyuncu değişikliği birden yaptık. Şimdi Sandro.
The players moving forward here.
Yaptı ortayı. Kimi geliyor?
He got a good hand behind that.
Ronaldo vurdu. Kaleci. Griezmann.
Senses the danger and gets it away.
Bizde kalır mı? Yok. Bizde kalmadı. Bayağı da bir sola doğru düştü top. Sterling hızlıdır. Sterling hızlıdır arkadaşlar.
This is Sterling with a great run.
Hemen hemen oyunun en hızlılarından birisi. Yani daha hızlıları var ama mesela Sterling'in hızı 98, atıyorum Mane'nin 100.
Confident pass.
Ama Sterling daha hızlı koşuyor gibi geliyor bana. Orada 2 puan düşük olmasına rağmen sanki daha hızlı koşuyor gibi geliyor.
But it's gone out of play.
Adam ayağına dolaştırdı topu ha. <laughs> Dakika 73. 1-0 öndeyiz. Yani gol yemezsek böyle biterse de kazanıyoruz. Mbappe.
Oh, it's a clear chance.
Mbappe sokuldu. Açtık ortayı. Salah. Oha kaleci.
He clears the ball to safety.
Bugün amma kaleci dedik ha. Adamın üstüne üstüne mi gidiyor? Ne oluyor anlamadım. Yine kaleci.
De Gea picks it up.
Kim bu kaleci abi? De Gea. Dakika 80'lere kadar geldik.
A goal now will change the game.
1-0 üstünlüğümüz sürüyor.
There's still time to salvage it.
En heyecanlı son 10 dakikaya girdik arkadaşlar. Şimdi Griezmann.
Chiellini with a tackle.
İkinci gol için bastırıyoruz ama attığımız paslar yanlış. Şimdi güzel bir pas denemesi. De Gea çıktı kalesinden. Sandro dönmüştür şimdi.
Hanging on.
Orta sahadan gol deneyecektim ama dönmüştür abi. Varane. Defans dikkatli rakipte Messi.
Well cut out.
Gördük o boşluğu. Gördük o boşluğu ama atamadık. Görmek yetmiyor. Atmak da lazım. De Gea bir hata gelir mi diyecektim.
Rudiger.
Rudiger. Havertz. Griezmann. Griezmann çalım denemesi kaptırdı. Defans arkasına doğru yine saçma sapan paslar. Adamın olmadığı yerlere atıp duruyoruz arkadaşlar.
Out of the danger zone now.
Umarım son dakikalarda bu hatalarımız pahalıya mal olmazdı.
Great performance by this player.
Gülecektim de neyse gülmüyorum.
He fully deserves to be named man of the match.
Senaryo modundan sonra Galatasaray'ı da bu şekilde yendik arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Senaryo modunu beğendim aslında. Birazcık daha belki değişebilirdi. Yani o saatler falan uzatmalar yani çok uzun süresi gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da muhakkak yorumlara yazın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.